Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Marked a location.
Hadi bakayım. U M P'yi yerden alalım.
Help!
Nereye gidiyorsun? Hadi bu. Gel cover'a. Gel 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 topla gel. Oradan görürler seni, gel. Berkan oralarda sakın kendini de öldürtme, bizi de koru.
Kim var mı abi?
Yok ama ileride var.
Marked a location.
Info attığım yerde kit var. Oğlum demin kit vardı burada. Görkem nereye zıplıyorsun Görkem? Zıplatırım adamı Görkem.
Help!
Aha. Cover mısın?
Watch out!
Cover'ım. Ba- Tepeye çıkmış şeyin kapının üstüne çıkmış. Şeyde değil. Bak adam burada bak bak.
Watch out!
Tam düşman gördü bak.
Gördüm gördüm. Sen bana gel, ben seni bir kaldırayım. Enayi. Tek girme Enes.
Adam geliyor iki kişi.
Watch out!
Bir kalkarsam anasını s**eyim.
Yok. Gel içeri gel. Ya da cover al bir yere.
Can basıyor.
Abi canı azdı bu arada, neyse.
Gelin abi içeri.
Arka var, arka geliyor, arka geliyor.
Lan lan lan.
Help!
Bak dedim işte arka geliyor diye.
Help!
Oğlum benimle beraber gelsenize, niye gelmiyorsun?
Ulan vurdum o kadar.
Diyorlar.
Kanka arkadan vurdu ya.
Lan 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 lan. Oğlum adam balkona atlamış lan. Huh. Adam balkona atlamış lan.
İki tane arkadaşı var gelir.
Değil mi? Abi yine moda gitmemiz yok mu?
Gidelim. Bekliyorum seni Enes.
Geldi.
Helal.
Bekleyin bekleyin, ben alırım onu. Yok.
Ha ölmedim.
Abi ortaya açacağım. Direkt bir çağrıya basacağım.
Aç aç. Ortayı açken.
Oğlum mermim bitti lan.
Benim üstümde adam var.
Marked a location.
Oğlum uç lan. Uçmuyor.
Abi burada iki kişi var bende. Canıma baksana.
Evet. Balkona biri atladı.
Marked a location.
Enes'e gidiyor.
Balkona biri atladı Enes.
Enes'e mi gidiyor?
Gel abi bana gel.
Balkona biri atladı. Gel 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 gel. Arkamdan atlamış. Gir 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 gir.
Help! Watch out!
Biri de şurada.
Gör ki.
Biri daha geliyor.
Watch out!
Bitti.
Balkonda, balkonda, balkonda.
Watch out!
Balkona bak Enes, balkona bak Enes. Kanka biriniz bana gelsin ama.
Watch out!
Enes şurada.
Bir dakika. Ben seni bir kaldırayım kral. Sen gitme o gelsin.
Tamam. Tamam.
Tamam. Ah, bomba attı. Bomba gibi bir şey attı o. Şeyi fırlattı ama görmedim. Herkes kendini toparlasın bir gireriz biz bunlara. Gel. Gel abi gel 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 gel. Ya molotofuna baktım senin ben.
Help!
Gel gel gel. Ay. Ben seni yukarıdan çağırayım bekle. Enes ölme.
Molotofu kim attı lan oraya? Şerefsize bak ya.
O kendisi attı.
Aa çağıramıyoruz. Gir. Gir gir gir.
Çağırmayı açtı ya Enes.
Ha? Hemen kendini bitiriyor.
Awesome. Thanks.
Lootunuzu alansa şey yapmayın ya, gerek yok.
Adam var. Gitti.
Awesome. Thanks.
Şerefsiz beni bitirmeye oynadı, gördün değil mi?
Ha ya. Sen bir de molotofa yandın çok kötü. Tam da var ya zamanını tutturdu resmen.
O kendisi attı molotofu.
E bizim Berkan yandı ona.
Abi sen dur orada. Beni supportla istersen.
Aynen. Ulan var ya kalbimden geçeni okudum. Aferin lan sana.
I'm recalling a teammate.
Vallahi.
I'm recalling a teammate.
Naruto. Sen hayırdır oğlum? Sen hayırdır oğlum?
Thanks.
Naruto'nun nenesini dövmüşler.
Awesome.
Naruto'nun nenesini ne yapacağız?
Thanks.
Dövmüşler dövmüşler o yüzden sinirli.
<laughs> Ay, ay. Berkan.
Ben etkinlik alanına giriyorum, bir loot yapayım.
Oğlum ölme bak ama ha. Dur ben de seninle geleyim.
Tamam abi.
Enes bas bas geri bas gel.
Gel. Arkadan girelim abi.
Gel. Bir de bakalım mid alanda adam olma ihtimali yüksek. Aa, adam adam adam. adam. Ay aklım çıktı ha.
Ben bu maç çok kill almayacağım abi takımı. Abi adam var.
Tamam. Araba havada vurdu bu arada. Arap havada gitti lobi. Of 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 bana vuruyor. Kaç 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 kaç. iki yüz yönünden bana vuruyor. Nerede o? Berkan senin önünde falan herhalde.
Burada.
Nerede lan? Çok vurdum. Tamam.
Helal.
Yat
Awesome.
Oğlum bu el pusucular var bak görürsün.
aşağıya. Yat aşağıya.
Dikkat edin.
Hım. Hım. Ah öksürük tuttu. Adam var.
Mermiyi yenileyim.
Adam var önümde. Lan.
Yemin et.
Vallahi önümde adam var. Yatmış buraya.
Abi ya. Yatmış yere zaten.
Sonradan fark ettim ben de. Sabit yatıyor ya, zor gördüm.
Sakin ol.
Awesome.
Oy, oy, burada güzel fight var.
Altımda adam var.
Altında adam var. Enes dikkatli oyna. Berkan'a bak bakıyorum şu an.
Tamam.
Şurada bir adam gördüm ben sanki.
Marked an open door.
Enes bize doğru gel. Gel gel gel. Sen bize doğru gel Enes. Orada ölme tek başına. Biri kaçıp gitti. Kaçıp gitti.
O S S
Watch out.
O kaçıp gitti. Biz alana doğru girelim. Gelin.
Ben dalıyorum bu adama ya.
Dalda. Aa ses var. Evet duydum. Helal. Lan içeri giremedim ya. Alana doğru girelim. Oralarda da adam var bu arada. Haberiniz olsun. Aha adam adam adam. Önümdeki kayada adam. Oh yeah. <laughs>
S.
We are number one.
Ben çok kill almadım da.
Arkadaşlar izlediğiniz için olmaz.
We are number one.
Benim ihtiyacım yoktu.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.
Bir yer yere oynayalım o zaman ya. Zemine oynayalım. Biraz kötü atladım ya.
Tamam.
Marked a location.
Allah Allah sana. Allah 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 Allah.
Al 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 diye.
Nereye geliyor? Nereye? Silah almış eline hemen kostur kostur adam vurmaya geliyor.
Yalnız benim silahımda mermi bitti abi.
Abi gel bana, sana sıkarım.
Dur gel gel. İçeride adam var. İçeride adam var. Gir gir.
Abi arka var.
Gir gir gir. Gir içeri.
Fark ettim.
Ya Beyza pusarsan böyle vururlar. Onu seri bitir, beni kaldır. Gel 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 gel.
Sakin kral.
Benim ayağım titriyor. Dur kite de ben bir çökeyim Enes'ciğim. Sağ olasın. Berkan teksin, dikkat et.
Abi sanırım gelen var.
Gelsin, sıkıntı yok. Hepsini oynayacağız, merak etme.
Sanırım ama.
Aha.
Ulan var ya. Motor ya.
Yapma. Yani ben bunu biliyordum.
Üf.
Gir içeri, gir gir lütfen gir. Oğlum. Ulan kila bak, kila alacağım diye öleceğimi biliyordum. İnat değil mi? Gene gittim kil aldım. Allah'ım yarabbim. Bak bak bak.
Marked a location.
Bak çıldıracağım ha. İkidir beni pusarak vuruyor bu çocuk. İleriye göstermeyin kapıda.
Sen kaldır kaldır.
Arkamıza indi de bize gelmesi vakit alır. Eyvallah Enes. Helal.
Eyvallah.
İkidir pusarak vuruyor beni o bebe. Ortaya doğru gidelim mi? Aha adam atladı.
Şurada.
Evet.
Altında biri var. Altında biri var.
Bir baydım.
Bak burada adamlar şu bitirin lan.
Watch out!
Kanka cam basıyor.
Abi altında biri var. Gelebilecek misin?
Yan mı basıyor?
Dur, ben, ben düştüm şu arada.
Kaldı.
Watch out!
Şurada adam.
Marked a location.
Lan lan. Ben seni kaldırayım. Sen bizden uzak dur. Sen bizden uzak dur. Tek bombaya gideriz. Kit var mı bir de birinizde?
Gel.
Arkamızda adam atladı.
Enes sana biri var.
Tamam ben sakinim şu anda.
Tamam. Ben hala değilim. Çünkü canım yok.
Gel bana abi.
Dur. Şey basıyorum. Hamburger yiyorum bir saniye.
Tamam. Ben içeride birini bayıltmıştım. Onun kili geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Onu kaldırdılar büyük ihtimal.
Abi al istersen şunu.
Eyvallah. Yanımda kalsın o. Oy dört tane kit güzel.
Hı. Abi arkadan gelen var.
Ben ineni aldım. Berkan arkandayım.
Kes kes. Bunu kes kes.
Bomba attı.
Tamam baygın geldi. Gelen var.
Oğlum adam bir türlü inemedi buraya. İn artık lan.
Hala iniyor gerizekalı.
İçerideyim. Ortaya açtım gelin. Gel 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 gel.
Adam bug'a girdi.
Gel açtım ortayı gel.
Ya çıkamadım.
Gördüm burada.
Faruk laneti. Faruk'u vurdum. Geliyorum.
Marked a location.
Abi şurası var. Oynayalım mı karşıya?
Oynuyorum ben.
Ben de
Tamam. Aa beni vuran. Beni vuran, beni vuran, beni vuran. Pusarak beni vuran. Ha çakal. Niye pusuyor?
Awesome. Thanks. Marked a location. Watch out!
Oğlum öl artık.
Berkay abi oynayalım mı?
Marked a location.
Oynayalım da şurada adam var.
Oo.
Ah be kaldıramadı kendini. Bir saniyede bekledim ha kaldırsın diye.
Kanka
Geldim. Neresi var?
marketin o tarafta. Res var ya, oradaki markette adam var.
Tamam.
Önüm.
Watch out!
Geliyorum. on iki saniye sonra doluyor benim kaykay.
Watch out!
Tamam. Bu da gitti. Adam var.
Oynayacağız abi sana.
Bitti. Ömer iyi çocuktu ama bir kusuru vardı. Molotofu tam tutturamıyordu.
Aha gördü.
Nerede?
Marked a location.
Ya yanlış gördüm ya da adamı gördüm. Aa evet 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 evet. Adam burada. Aa bir doktoru var. Hemen mermilerini alayım. Oyun bitti ama.
Victory belongs to us.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. O kadar. <laughs>
Abi balkon oynayayım isterseniz.
Evet. Al al balkona alın balkona.
Balkon balkon.
Benim adım İlhan Dalton. Ben gezerim balkon balkon.
Awesome.
Ah, öldüm öldüm öldüm.
Awesome.
Aa! Bir içeri. Oh girdim. Güzel aldım abi. Çok güzel. Benim altımda üç adam var. Hemen burada pusuyor.
Marked a location. Marked a location.
Oğlum burada da pusuyor.
Help!
Oo. Berkan dibimizden geçtiler Berkan. Ben orada pusanı görmedim.
Abi bence moda girmeyelim bu sefer.
Ben orada pusanı görmedim bu arada.
Awesome.
Atla Pochinki'ye.
Nereye gidiyoruz? Ponçik oynayalım mı?
Aa ayıpsın.
Adam orada pusuyormuş.
Ayıpsın. Ee?
Şu an nereye gidiyoruz abi söyle.
Adam orada pusuyormuş. Gel gel Pochinki gel. O soruyu sormam bile lazım.
Ya Ponçik'te bir on kişi falan
Gelirim lan Pochinki.
Gel kanki gel.
olsaydı iyi olurdu.
Gel tümünden bak gel diyor. Gel Pochinki'ye.
I need consumables.
Gel lan lan.
Gel lan.
Oy seni, seni mi çağırıyorlar abi?
Tümünden ha, tümünden gel lan diyor.
Çocuk değil mi, sesini duydum.
Ha.
Help!
Lan. Heh. Aa geldi la.
Vallahi geldi. Burada bir
Alsana.
Marked a location.
yerlere atladı.
Abi tabancaya dalmamız yok mu?
Bakacağız. Aga be.
Lan.
Aga be.
Düştü mü?
Ne haber İnanç kardeşim? İyisin inşallah. Silah silah. Sigareli at. Sigareli at.
Allah.
Sağ ol canım. Teşekkür ediyorum. İyi oyunlar.
Geri.
Awesome. Marked an open door.
Helal.
Kilimi çaldılar ya.
Dur adam var dur.
Awesome.
Oy.
Abi gel gel kilimi çaldı gel.
Awesome.
Dur bekle geliyorum. Adam var mı daha?
Var işte gel.
Kilisede değil mi bunlar?
Aynen.
Aha.
Marked a location.
Burada pek fazla durmayalım ama.
Bir saniye abi.
Kiliseden bakarlar bile. Arkana oraya verme. Bekle ben sargımı döneyim bir.
Awesome.
Uçacağım ona. Beni koru. Beni koru kral.
Ben nerede ki?
Oğlum ne vuruyor bunlar lan?
Awesome. Thanks.
Helal.
Awesome.
Ben bunun yerini göremedim ya.
Awesome.
Vallahi. Hayır bir de şey. Bir yere giriyorum ya.
Thanks.
Bir bakıyorum. Bambaşka bir yer çıkıyor bana. İş yerinden yazdılar da bir sorun halledilecek o yüzden.
Awesome.
Öpüyorum sizleri. Akşam görüşürüz. Hadi bay bay. Ben normalde izinliydim bugün. Dur şu bebeği de vurayım.
Kaç gibi gelirsin abi?
Bir saniye.
Ama güzel maçtı yani, çıkmasan iyiydi.
Bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Ee, bu maç bitsin. Öyle çıkayım. Bir dakika. Oraya hanıma da teşekkür mesajı atayım.
Duymadım.
Heh geldim. Bu maç bitsin öyle çıkacağım kral. İyi, araba yanıyor.
U- uyarmasan ne yapacaksın kim bilir lan.
Araba yanıyor. Yanıyor araba.
Bunu iki yapacağım ya. Kafaya koydum, çok güzel.
Yap yap. Yapabildiğin kadar yükselt bu arabayı. Harbi güzelmiş araba.
Lan Doğu. Sen askerdeyken Yaman diyordu ki Doğu da Doğu, Doğu da Doğu.
Evet. Ha.
Gelsin şöyle olacak, gelsin böyle olacak. Abi sen geldin Doğu, adam oyuna girmiyor.
Ya. O yüzden. Bak, araba var. Evet.
Bomba attım, dikkat et.
Önemli değil.
Awesome. Thanks.
Yukarıda.
Evde iki kişiler.
Watch out.
Ben gireceğim şimdi içeri.
Bomba attım. Birini baydım. Oğlum adamlar buraya nasıl bir
Awesome.
Biri daha var.
düzenek kurmuş? Kapıyı mapıyı kapatmışlar.
Helal.
Oha lan.
Son adam nerede?
Bomba atıyorum her yere. Girmeyin. Bomba atıyorum. Bomba atıyorum. Girmeyin.
Oğlum beni düşüreceksin.
Ya oğlum. Bizi ne uğraştırıyorsun kendine lan? Bak iki tane bomban gitti senin yüzünden.
Awesome.
Neyse bir tanesini geri aldım arkadaşlar.
Sesi duyuyor musun?
Aa bak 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 bak.
Watch out.
Geri gel geri gel geri gel. Sağ yap sağ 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 sağ. Direkt dümdüz yola çık. Pochinki'nin yoluna çık. Demin bu adam sabit A F K duruyordu.
Awesome. Watch out. Thanks.
Abi bu araba niye bu kadar güzel ya?
<laughs> Berkan sen niye geri geri gidiyorsun?
Bak. <laughs> Sürüş yeteneklerimi geliştiriyor.
Fenasın.
But I still function.
Adam var adam var adam var adam var.
Marked a location.
Ben
İçeride adam var.
yemin et.
Evet. Pencereden gördüm.
Oğlum benim hakkım.
Aga be.
Ve ben aldım. <laughs> Ben gördüm.
O senindir. Sen onu öldüreceksin.
Yok adama söyledim ben. Adama aga be dedim. Adam hiçbir karşılık veremedi.
<laughs> Ee, Groza var.
Aha. Aga be.
<laughs>
Son bir. Onu da vurun maç bitiyor abi. Helal. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin.
We're the we are number one.
Bay bay diyorum ve toplam takımın kiline bakıyorum.
Bir de arkadaşlar böyle bir Lamborghini'niz varsa hediye etmek istiyorsanız bana hediye edebilirsiniz.
Tabii tabii hemen hemen. Şimdi on, yirmi, otuz, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş kill. Oy maşallah. Devam abi.
Yine en aktif benim değil mi?
Aynen.